Her sene en az gelirim 5 defa Meiji-mura. İyi seyirler. Meiji-mura, Meiji dönemine ait binaları, aynı yapıları tekrardan yapmışlar. Onun bir tema parkı gibi. Her sene en az 4-5 defa geliyoruz. Bu yazında geceleri havai fişek gösterileri oluyor. Etkinlikler oluyor. Çok sarıyor abi. Devam. Bir de şey yapmışlar. Kimono'yla, hakamayla gelirseniz 1000 yen daha ucuza giriş yapabilirsiniz diye. İnsanlar o yüzden kimonoyla falan gelmiş. Çok şık, çok güzel. Festivalin tadı tabii ki de bunlarla çıkar. Bak yığından aldım, taşıyamıyorum, taşıyamıyorum. Of. Devam. Hello. Tadından yenmiyor. Çok buzlu. Hava karardı 5 dakikada. Bak nerede ışıl ışıl her yer oldu bak. Bir saate havai fişek patlayacak. Ya yappari Japonya'nın yaz festivalleri ya. Gelebiliyorsanız gelin baba, guru guru Tokyo'ya, Osaka'ya, Kyoto'ya falan gitmeyin de yazınki yaz festivallerine gidin. Devam ke Rebento ile kalın. Bye bye.